Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet muhterem Müslümanlar, son zamanlarda birçok ihtilaflar oldu. Böyle bir açıklama yapmak ben istemezdim lakin o ki her şey ortaya dökülmüş oldu. Bu fakirden de şehadetimi eda etmem istendi. وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ اِذَا مَا دُعُوا. Şahitler davet edildiklerinde şahitlik yapmaktan çekinmesinler. Ayet-i kerimesine binaen gözlerimin gördüğü, kulaklarımın işittiği birkaç mevzuyu dile, dile getireceğim ki zaten bu internette kaydı olan da bir şeydir. Sadece hatırlatmış ve orada olmuş olduğumu beyan etmiş olacağım. Bu arada tabii bu ihtilaflar e, böyle internetlere dökülmeseydi, böyle ekranlara taşınmasaydı, hani kol kırılıp içeride kalsaydı bunlar güzel olurdu. Lakin ahir zamanın sıkıntıları bunlar. Yani şimdi kardeş kardeşe kızıyor, hemen internete atıyor. Öteki berikine kızıyor, hemen her şey ortaya dökülmüş vaziyettedir. Bir de şuna çok dikkat çekenler var işte, ya bak ihtilaf ediyorlar, birbirlerine girdiler vesaire. Bu ihtilaf olacak. Yani insanın olduğu yerde ihtilaf kaçınılmaz bir şeydir. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ اُمَّةً وَاحِدَةً وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ. Ayeti kerimesinde Allahu Teala Mevla buyuruyor ki yani Rabbin dileseydi insanlar tek bir ümmet olur. Hiç ihtilaf etmezlerdi ama öyle dilemedi. Onlar ihtilaf etmeye devam edecekler. Adem Aleyhisselam'ın evlatları Habil'le Kabil'in hadisesi, Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleriyle olan sıkıntısı ve hatta Peygamberimizin ashabının bile birbirlerine karşı ihtilaf etmeleri olmuştur. Ee, tabi onlar Allah'ın rızasını talep ederek yapıyorlardı. Biz nefse uyuyoruz maalesef. Allah nefse uymaktan muhafaza etsin. Ee, İslam'ın, Müslümanların, tarikatların, cemaatlerin aleyhine böyle e, bir şey kollayanlar, fırsat kollayan insanlar var. E onlara da şunu hatırlatmak istiyorum. Yani bu partilerde ne ihtilaflar oluyor? Birbirlerine karşı ağza alınmayacak şeyler söylüyorlar. Her türlü hakaret yapıyor. Sonra bir araya gelebiliyorlar. Birbirlerini methü sena ediyorlar. İşte spor kulüplerinde, ne bileyim onun gibi yok sendikalarda, böyle vakıflarda, derneklerde insanlar ihtilaf ediyorlar. Birbirlerine karşı çok yani sert de davranabiliyorlar. Yapacak bir şey yok. İnsanoğlu bu. Ee, yani Allah işte bu işlerin neticesini hayra bağlasın. Şimdi e, benim anlatacağım mevzu iki bin yedi sonbaharında e, Maltepe Zümrütevler Fizik Rehabilitasyon Merkezi'nde Mahmut Efendi Hazretlerimize bir soru sorulmuştu. Yani Perşembe günü Hasan Efendi ile Mustafa Efendiler geldiler. E, o kağıt isteme meselesi oldu. Bir gün sonra e, hatta orada hani toplantı yapılacağına dair de konuşmalar olmuştu. Ben o mecliste hazır değildim.
Orada olanları biliyorum lakin Muhammed Keskin Hoca'nın nakletmesiyle. Ertesi gün yani e, Cuma günü akşam e, Resul Bölükbaş Hoca Efendi, e, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi ve e, toplamda sekiz erkektik orada zaten biz. E, orada gelip e, Resul Hoca da e, çünkü toplantıya çağrıldığı için o da gelip Efendi Hazretlerimize sordular. Şimdi bir kayıt var, bir video var internette. E, birisi çekmiş onu fakat onun evveli var. Evveli şöyle, Resul Hoca e, evvela sordu. Efendi Hazretleri yerinize tayin ettiğiniz bir kimse var mı dedi. Efendi Hazretleri yok dedi. Resul Hoca sizden sonra ne olacak dedi. Efendi Hazretlerimiz nasip neyse o olur buyurdular. Sonra Resul Hoca Efendi Hazretleri beni toplantıya çağırıyorlar ne buyurursunuz diye sorunca Efendi Hazretlerimiz de böyle dediğimi dersin buyurdu. Sonra araya birkaç konuşmalar girdi. Sonra Resul Hoca bir daha sordu. Bu dediğim işte kayıtta burası var. Yerinize tayin ettiğiniz birisi var mı diye. Efendi Hazretleri bu sefer iki defa yok yok diyor. Hemen böyle üzerine basarak söylüyor. Ee, şimdi benim gözümün gördüğü, kulağımın işittiği budur. İşte zuhurat olmuş, rüya görülmüş, imzalar atılmış, toplantılar yapılmış. Şunu açıkça beyan etmek istiyorum. Ben Efendi Hazretlerinin ağzından ne duyduysam ona itibar ederim. Kimsenin zuhuratı, imzası beni bağlamaz. Kusura bakmayın. Benim tarikat anlayışım, benim mürşit, mürşit e, tasavvurum bunu gerektiriyor. Ben şeyhimin ağzından bir şey duymuşum. Bana siz ne getirirseniz getirin kusura bakmayın. Ben onun ağzından çıkanı bilirim. Tarikatın sahibi odur, tasarruf yapan odur. Nolaydı birisini bıraksaydı vallahi isterdim ama ben şimdi başkalarına da söylüyorum. Benim yerime koyun kendinizi. Mürşidin ağzından duyduğunuz ne yapacaksınız? Bakıyorum ki farklı şeyler söyleyenler var. Geçenlerde öyle bir e, sevdiğimizde bir hoca arkadaşımız, işte söyledim kendisine benim yerimde olsan ne olurdu diye. Orada diyor soru sormak hataydı diyor. Yahu dedim soru sormak hata, hata veya değil ama soruldu. Ve Efendi Hazretleri cevap verdiler. Sen olsaydın ne yapacaktın? O zaman garip şeyler söylediler yani. Onları burada zikretmek istemiyorum. Bir başka arkadaş da sordum bunu. Hani geçerli değil mi Efendi Hazretleri dedi. Geçerli değil dedi. Dedim o zaman e, esgari müşteriyi kaybettik. Esgari müşteriyi kaybettik. Tartışma zemini kayboldu dedim. Şimdi bana göre Efendi Hazretleri'nin söylediği söz geçerli, sana göre geçerli değilse söyleyecek bir şey bulamam. Seninle tartışacak bir durumum yok. Sokaktan geçen birisine bu benim şeyhimdir desem ben ne diyebilirim sana? Hiçbir şey diyemem. Dolayısıyla e, yani biri bir çok bilen bir arkadaş da usul kaidelerine uydurarak bir şeyler söylemeye çalışıyor. Kusura bakmayın, muhalefet edecekseniz deyin ki biz o hükmü kabul etmiyoruz. Efendim meşayih siyaset yaparmış. Siyaset yapmak demek insanları idare etmek demektir. Bugünün politikası gibi yalana dayalı bir olay değildir.
Meşayih-i kiram siyaset yapar demek insanları idare ederler demektir. İnsanların hak ettiği muameleyi insanlara yapmazlar. Kendi canlarına çekerler, tahammül eder, sabrederler. Yeter ki kimse kaybetmesin. Siyaset yapmak dediğiniz İslam'da ve tasavvufta budur. Yoksa bugünkü politikacılar gibi bugün bir şey söyle, yarın başka bir şey söyle, öyle bir şey tarikatta olmaz. Allah dostları evet siyaset yaparlar ama yalan söylemezler. Taban tabana zıt şeyleri iddia etmeyin lütfen. Efendi Hazretleri yok diyorsa yoktur. Ha, kabul etmiyorsun, olabilir. Neticede kabul etmek zorunda değilsin. Yani o senin meşayih tasavvuruna bakar. Yani benim kitap, Mektubatta, Risale'de gördüğüm, benim tasavvuf, tasavvuf tarihinde gördüğüm e, şeyh mürşit tasavvuru böyle değil. Seninle o noktada aynı olmayabiliriz. Ha, dinlemiyorsan dinlemezsin. Ama bu ki kaydı var. Şaşırdığım bir noktada şu. Yani Mahmut Efendi Hazretleri'ne soruluyor, cevap veriliyor. Bunun kaydı var. Buna rağmen konuşulabiliyor. Buna rağmen bir şeyler söylenebiliyor. Ha, şurası da var. Ben ihtiyarlamışım, siz ne yaparsanız yapın dedirtmişiz Efendi Hazretlerine zamanında. Daha yani bunu dedirttiren insanlardan çok da bir şey beklememek lazımdır. Allah işin neticesini hayra vardırsın. Böyle olsun istenmez de elbette. Hele ki böyle mahremi meselelerin kalkıp da e, böyle sere serpe ortalığa dökülmesi elbette İslam'a, Müslümanlara, tarikata, cemaate zarar verir, doğrudur. E, ama mürşidin açık ve sarih beyanı varken de kalkıp inadına, tersine gitmek, bu da vallahi güzel bir şey değil. Yani ahirette çıkacağız, o zatın yüzüne bakacağız yani. Herkes kime kavuşmak istiyorsa ona göre hareket etsin. Allah hepinizden razı olsun. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.